Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım. Şekerpare ya da Latince adıyla İberis, turpgiller yani Brassicaceae ailesinin bir üyesi olan, günümüzdeki İspanya ve Portekiz'i içine alan İber Yarımadası'na özgü ve adını da bu bölgeden alan güzel bir süs bitkisidir. Akdeniz'in sıcak iklimine uyum sağlamış bir bitki olsa da Avrupa, Kuzey Afrika ve Asya'nın batısına da yayılmıştır. Bitki doğal ortamı olan kayalık yamaçlar, kıyılar ve kurak meralarda görülebilir. Bu bitki Türkiye'de hünkar beğendi çiçeği ya da iberit isimleriyle de tanınır. Genellikle kısa boylu bir çalı görünümünde olan şekerpare, koyu yeşil renkli dar ve uzun yapraklara sahiptir. Bitki baharda beyaz, pembe ya da eflatun olabilen çiçek kümeleri oluşturur. Kimi türleri tatlı bir kokuya sahip olsa da genellikle kokusuz ya da hafif kokuludur. Bol güneş alan ortamları seven şekerpare, drenajı iyi olan topraklarda en iyi şekilde gelişim gösterir. Arı, sinek ve kelebek türlerinin nektar kaynağı olarak çiçeklerine ilgi gösterdiği bahçe bitkilerindendir. Bitkinin tohumları küçük kuşlar tarafından da tüketilebilir. Şekerpare hafif toksik bileşenler içerebilir ancak insanlar için ciddi bir zehirlenme riski oluşturmaz. Bazı türlerinin otçul hayvanlar için hafif sindirim sorunlarına yol açabileceği bilinmektedir. Günümüzde tüketilmiyor olsa da geçmişte bazı geleneksel tariflerde ve mide ve sindirim sorunlarına karşı bitkisel ilaçlarda kullanılmıştır. Bitkinin kurutulmuş yaprakları nadiren de olsa bazı kültürlerde baharat amaçlı olarak kullanılır. Şekerpare özellikle Akdeniz ülkeleri genelinde bahçecilikte oldukça popüler bir bitkidir. Kuru ve fakir topraklarda bile kolayca yetişebildiği ve çok kısa sürede çiçek oluşturabildiği için kaya bahçeleri, bordürler ve saksılarda sıkça kullanılır. Şekerpare tohumla, çelikle veya kök ayırma yöntemleriyle çoğaltılabilir. Tohum ekimi genellikle ilkbahar başında yapılır. Özellikle İberis sempervirens ya da herdem yeşil şekerpare gibi türleri yaygın olarak yetiştirilir ve çeşitli bahçecilik ödülleri kazanmıştır. Şekerpare saflık, sadelik ve güzellik sembolü olarak görülür. Bazı kültürlerde kişileri nazardan koruduğuna inanılmıştır. Çiçeklerin dilinde içten sevgi, alçak gönüllülük veya yorumlayana göre değişen umursamazlık anlamlarını taşır. Birine şekerpare hediye etmek, o kişiye duyulan derin sevgi ifade eder. Rüyada şekerpare çiçeği görmek ise huzur ve saflık arayışı olarak yorumlanır. Bazen yeni bir başlangıcı veya sadık bir dostluğu simgeler. Ve işte yine sıra geldi bu güzel çiçeğin masalını anlatmaya. Uzun yıllar önce Akdeniz'de dağlar ve deniz arasında sıkışmış, unutulmuş bir krallıkta İberya adında genç bir şifacı yaşarmış. Nezaketiyle hastaları iyileştirmek ve kırık kalpleri onarmak için kullandığı bitkiler hakkındaki engin bilgisiyle tanınan İberya, onu tanınan herkes tarafından çok seviliyormuş. Ancak terzi kendi söküğünü dikemez derler ya, İberya'nın da hiçbir ilacın iyileştiremeyeceği bir derdi varmış. İberya'nın sevgilisi olan Kalis adında bir denizci uzak diyarlara yelken açmış ve bir daha geri dönmemiş.
İberya her akşam Kallis'in ufukta belirmesini beklemek için denize bakan uçurumlara tırmanırmış. Mevsimler ve yıllar geçmiş. Diğerleri ona artık Kallis'i unutmasını söylese de İberya onun döneceğine inanarak kararlılığını korumuş. Genç kadının sarsılmaz bağlılığından etkilenen tanrılar ise onu sınamaya karar vermişler. Bir akşam yine uçurumun kenarında otururken ilahi bir ses ona şöyle seslenmiş. Hemen şimdi sevgilini beklemekten vazgeçip burayı terk edersen kalbin iyileşecek ve huzur bulacaksın. Uzun ve mutlu bir hayat yaşayacaksın. Ama sonsuza dek beklemeyi seçersen onu bir daha asla göremesen bile aşkınız her zaman hatırlanacak. İberya tereddüt etmeden fısıltıyla cevap vermiş. Beklememe izin verin. Ertesi sabah köylüler İberya'yı hiçbir yerde görememişler. Onun yerinde her zaman oturduğu uçurumun kenarında narin beyaz çiçekler açan güzel bir çiçek büyümüş. Rüzgar zamanla bu çiçeğin tohumlarını uzak topraklara taşımış. O günden sonra bu bitki unutup mutlu olmak yerine sonsuz aşk ve sadakati seçen İberya'nın adıyla tanınmış. Bu beyaz çiçekler her ilkbaharda açtığında onu ilk gören uzun süredir ayrı olan aşıkları yeniden kavuşacaklarına ve aşkını yitirenlerin ise yeniden aşkı bulacaklarına inanılmış. Zihnimde şimdi çok sevdiğim sanatçı Hümeyra'nın Sessiz Gemi şarkısı çalarken bu videoyu da burada noktalıyorum sevgili bitki dostlarım. Şair Yahya Kemal Beyatlı'nın bir şiirinden bestelenen bu şarkıyı bulup benim için de dinleyin. Umarım bu bahar siz de şekerpare çiçekleri bir yerlerde göz göze gelirsiniz. Ve eğer olduysa da o unutulmayan aşkınızı bir kez daha hatırlarsınız.